Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hasır şapka çalışacağız. Hasır şapkamızı yetişkinler için çalıştım. Rahat bir kalıba sahip, özellikle saçları hacimli olan arkadaşlarımız için veya tesettürlü arkadaşlarımız için rahatlıkla kullanabilecekleri bir şapka oldu. Şapkamızda bu şekilde sarımlı kağıt iplik kullandım. Bu kağıt ipliği çile halinde alabilirsiniz ve kendiniz sarabilirsiniz. Veya dilerseniz de hazır sarılmış kağıt iplikler kullanabilirsiniz. Ortalama olarak iki yüz elli gram kağıt iplik size yeterli olacaktır. üç buçuk milim yün tığı kullandım. Siz elinizin sıklık ayarına göre tığ numaranızı bir numara büyütüp veya küçültebilirsiniz. Kağıt ipliğimizin ölçülerine gelecek olursak hemen birlikte bakalım. Zaten video yapımının içinde detaylı anlatım da mevcut ölçülerle alakalı. Taban kısmı ortalama olarak on dört santime denk geliyor. Yüksekliği ortalama olarak on santim. Yine terek kısmı da kenar süsüyle birlikte ortalama olarak on santim. Burada yaklaşık olarak elli altı santim. Şapka yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Pembe Düğme ve Pembe Düğme Atölye Instagram hesaplarım. Evet, dilerseniz şimdi gelin şapka yapımına geçelim. Şapkama sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halka yapmasını bilmeyen, bilmeyen arkadaşlarımız için hemen şöyle pratik bir sihirli halka göstereyim. İpliğimizi parmağımıza sardık. Orta parmağımızı arka kısımdan ipliğimizi bu şekilde dolandırdık. Bakın çaprazı gördüm. Buradan tığımı içeriden aldım. Bir tane ilmek aldım. Buraya bir tane daha ilmek aldım ve bakın bir halka oluşturdum. Şimdi bu halkamın içerisine sık iğne yapmaya başlıyorum. Sık iğnelerimi yaparken bir yandan da halkamı yavaşça kapatacağım. Sihirli halkamın içine sekiz tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sihirli halkamı yavaşça bu şekilde çekiyorum. Dikkatli olalım burada. Çünkü ipliğimiz kopabilir. Kağıt ipliğimiz olduğu için çok fazla çekiştirmeden buradaki boşluğu kapatalım. İlk sıramı tamamladım. Hemen ilk zincirimin tepesine bu şekilde batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. İlmek kaydırma yaparak birinci sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu ipliği de arasından gezdireceğim ve bu şekilde ipliğimi kaybedeceğim. Bir zincir çektim. Hemen dibine batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum.
Sıra başlarını kaçırmamanız adına mutlaka buraya bir ilmek belirleyici veya bir iplik takalım. Çünkü kağıt iplikle sıra başlarını ve sonlarını kaçırabilirsiniz. Şimdi burada her bir ilmeğe iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani arttırma yapıyoruz. Her ilmeğe çift batarak sıra sonuna kadar devam edelim. İkinci sıramı tamamladım. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum. Artık burada ilmek kaydırma yapmayacağım. Dikkat! Hemen ilk sık iğneme battım, çıkardım. Tığımın üzerinde iki ilmek varken ikisini birlikte çıkardım. Yani sık iğne yaptım. İlmek belirleyicimi tekrardan bu sık iğnemin tepesine koyuyorum. Yani burada ilmek kaydırma yapmadan direkt sık iğne yaparak başladık. Amigurumi bilen arkadaşlarım burada spiral teknikle devam edeceğiz. Yani zincir çekerek başlamayacağız artık. Şimdi üçüncü sırada bir sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmeğe çift batıyorum. Çift sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Şimdi birinci sırada sekiz sık iğne, ikinci sırada on altı sık iğne, üçüncü sırada da yirmi dört sık iğneye ulaşacağım. Dördüncü sıradan devam. Burada her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Herhangi bir artırma eksiltme yapmayacağım. Sıra sonunda yirmi dört olan sık iğne sayımı bu sırada koruyacağım. Beşinci sıraya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Bir sık iğne yaptıktan sonra hemen arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmeğe çift batıyorum. Daha sonra bir, iki sık iğne örüyorum ayrı ayrı ve diğer ilmeğe çift batıyorum. Arttırma yapıyorum yani. Bu şekilde sıra sonunda bir tane ilmek kalana kadar iki sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Bakın oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Dolayısıyla başta yaptığım bir sık iğne ile birlikte burası da iki sık iğne ör, bir artır işlemi yapılmış oldu. Bunu yapmamızın sebebi artırmaların üst üste gelmesinin önüne geçmek. Böylece altıgen yapıda değil de yuvarlak yapıda bir görüntü oluşturacağız. Altıncı sırada üç sık iğne örüyorum ve bir tane arttırıyorum. İlk sık iğnemi yaptım. iki ve üç. Şimdi diğer ilmeğe çift batıyorum. Yani arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda kırk sık iğneye ulaşıyorum. Bir önceki sıramızda da otuz iki sık iğne elde etmiştik. Bu sıramızda da kırk sık iğneye çıkacağız. Yedinci sıradan devam ediyorum. Burada iki tane sık iğne yaparak başlıyorum. İlk sık iğnemi örmüştüm. Bir. Şimdi diğer ilmeğe ikinci sık iğnemi yaptım. Şimdi artırma yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe çift batıyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. İki sık iğne ördüm. Bir arttırdım. Şimdi dört tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Bir diğer ilmeğe arttırma yapıyorum. Çift batıyorum yani. Bu şekilde sıra sonunda iki tane boş ilmeğim kalana kadar dört sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Son iki tane ilmeğim kaldı. Bakın sıra sonuna doğru geldim. Şimdi buraya da ayrı ayrı iki tane sık iğne yapıyorum. Ve böylece başta yaptığımız iki sık iğne ile birlikte dörde tamamlamış oluyoruz. Bir sıradan devam ediyorum. sekizinci sırada her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım. Hiçbir arttırma eksiltme yapmayacağım. Düz öreceğim yani. Sıra sonunda kırk sekiz olan sık iğne sayımı koruyacağım. Bir önceki sırada da zaten kırk sekiz sık iğneye ulaşmıştık. dokuzuncu sıradan devam ediyorum. Bu sıramızda beş sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. İşlemleri sıra sonuna kadar devam edeceğim. Ve toplamda bu sırada da elli altı sık iğneye ulaşacağım. üç tane sık iğne yaparak başlıyorum. iki ve üç. Bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmeğe çift batıyorum. Şimdi burada sıra sonunda üç tane ilmeğim kalana kadar altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar bakın üç tane ilmeğim kalana kadar altı sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Sıra sonunda üç tane ilmeğim kaldı. Buraya da ayrı ayrı üç tane sık iğne yapıyorum. iki ve üç. Dolayısıyla baştaki üç sık iğnemle birlikte burayı da altı sık iğneyi tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıradan devam ediyorum. on birinci sıradayım. Hemen sık iğne yaparak sırama başladım. Burada yedi tane sık iğne öreceğim. iki, altı ve yedi. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe çift batıyorum. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne ör, bir artır işlemi devam ediyorum ve sıra sonunda yetmiş iki sık iğneye ulaşıyorum. Bir önceki sıramızda da altmış dört sık iğneye ulaşmıştık. on ikinci sırada her bir ilmeğe bir tane sık iğne örüyorum ve sıra sonunda yetmiş iki olan sık iğne sayımı bu sırada koruyorum. on üçüncü sırada dört tane sık iğne yaparak sırama başlıyorum. iki, üç, ve dört. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmeğe çift batıyorum. Ve daha sonra sıra sonunda dört tane ilmek kalana kadar sekiz sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. İşlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın sıramın sonuna doğru geldim. dört tane ilmeğim kaldı. Bunların da her birine birer tane sık iğne yaparak sıramı bitiriyorum. Bu sıranın sonunda da toplamda seksen sık iğne elde etmiş oluyorum. Şimdi burada tabanınızın, şapkanızın bu kısmını mutlaka bir ölçün. Benim kağıt ipliğim birazcık ince çıktı bu sefer. Şöyle ölçüyorum. Yaklaşık bakın on beş buçuk santim, on altı santim bile değil. Burada şapkamızın bu kısmının en az on yedi santim olmasını istiyoruz. Eğer sizin eliniz daha gevşek veya ipliğiniz daha kalın ise on yedi santim ise arttırmaları burada bırakmanızda yarar var. Daha sonra düz örgülere devam edeceksiniz. Ama benimki gibi on yedi santime ulaşmadıysa burada arttırmalara devam ediyoruz. Hemen bir tane sık iğne örüyorum ve sıramı başlatıyorum. on dördüncü sıradayım. Burada dokuz sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemlere devam ediyorum. Sıra sonunda seksen sekiz sık iğne elde ediyorum. Evet, on dördüncü sıramı da bitirdim. Şimdi hemen tekrardan bir ölçüm yapıyorum. Bakın ortalama olarak on yedi santim artık oldu. Daha fazla örmeyeceğim çünkü bu sefer de çok geniş olmasın. Bahsettiğim üzere sizin kağıt ipliğiniz daha kalın veya eliniz daha gevşekse e, diyelim ki on sekiz santim falan olacak dokuz sık iğne ör bir arttır yapınca siz sekiz sık iğne ör bir arttır daha bırakın, e, daha fazla örmeyin, düz sıralara geçin. Şimdi burada arkadaşlar artık her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım. Düz öreceğim. Hemen ilmek belirleyicimi de takıyorum. Her bir ilmeğe bir sık iğne örüyorum. Spiral bir şekilde devam ediyorum. Şimdi bakın burada sekiz sıra düz ördüm. Ee, hemen size santim olarak da ölçüsünü vereyim. Şöyle arttırma yaptığımız en sonki yeri buluyoruz. Ortalama olarak dört santim, dört buçuk santim dolaylarında tekrar bir arttırma yapacağız. En son dokuz sık iğne örüp bir arttırmıştık. Hatırlayalım. Sonra sekiz sıra düz ördük. Yani dört buçuk santim kadar e, bir düz ördük. on sık iğne ör, bir arttır yapacağız. Mutlaka ilmek belirleyici de takalım buraya. Karıştırmayalım. Şimdi sıra sonuna kadar on sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum.
Şimdi bu sıramı da bitirdim. Burada tam orta noktada bir artırma yapmamın sebebi e, şapkamız başımızda e, böyle düz bir şekilde gittiği zaman biraz sıkabiliyor. O yüzden özellikle saçı bol olan arkadaşlarımız veya tesettürlü arkadaşlarımız için bu kısmı biraz daha rahat olması adına ben bu kısımda arttırma yapma, yapmayı tercih ettim ve e, çok da kullanışlı oldu. Şimdi bu sıradan sonra düz sıralarıma devam ediyorum. Bakın on sık iğne ördük, bir arttırdık. Bundan sonra yine birkaç sıra düz öreceğiz. Şimdi ben o sıralarımı öreyim. Size daha sonra kaç sıra ördüğümü söyleyeceğim. Şimdi en son arttırma yaptığımız sıradan sonra yedi sıra daha düz ördük. Her bir ilmeğe bir sık iğne. Şimdi burada e, hemen size bir de ölçü vereyim. Çünkü şapkamızın terek kısmını örmeye başlayacağız. Şapkamızın arttırma yaptığımız yerden metreyi tutuyoruz. Şöyle şu şekilde ölçüyoruz. Yaklaşık olarak dokuz santim civarında buradaki kısım. Şimdi terek kısmına geçiyoruz. Sizin örgünüz dokuz santimden kısa kalıyorsa bu kısım, e, düz sıralarınızı biraz daha arttırarak dokuz santime kadar tamamlayın. Şimdi bu noktada ilmek belirleyicimi tekrardan takıyorum. İki tane sık iğne örüyorum. bir ve iki. Şimdi arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmeği çift batıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam edeceğim. iki sık iğne öreceğim ve bir tane arttırma yapacağım. Evet, terek kısmındaki ilk arttırma sıramı da tamamladım. Toplamda burada yüz yirmi sekiz adet sık iğne sayım olmuş oldu. Şimdi bu noktada bakın ilmek belirleyicimin olduğu noktadayım. Burada zincir çekmeye başlıyorum. altmış iki tane zincir çekiyorum. altmış iki adet zincir çektikten sonra bakın burada hemen bir sonraki ilmeğe, bakın şurada en son arttırmamızı yapıp zincir çekmeye başlamıştık. Sonra hemen yanındaki ilmeğe sık iğne yaparak zincirimi de buraya tutturuyorum, sabitliyorum. Şimdi her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Ta ki zincirimizin şu başlangıç noktasına gelene kadar tüm çevreye birer tane sık iğne yapacağız. Zincirimin olduğu kısma geldim. Şimdi burada yine zincirlerimin üzerindeki her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım. altmış iki zincirimin üzerine de dolayısıyla altmış iki tane sık iğne yapmış olacağım.
Bu şekilde zincirimin sonuna kadar her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak devam edelim. Evet, zincirimin üzerine de sık iğneler yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şu nokta tam zincirimin üzerindeki sık iğne bitti ve diğer şapkadan sık iğne yaptığım nokta artık başlangıç noktam. Buraya bir ilmek belirleyici yerleştirebilirsiniz. Şimdi yine bir arttırma yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört sık iğne öreceğim ve bir tane arttırma yapacağım. Yani aynı ilmeğe çift batacağım. Sıra sonuna kadar, yani şuradaki başlangıç noktama gelene kadar aynı zamanda zincirin üzerindeki sık iğnelere dört sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. En son dört sık iğne örüp bir tane arttırma yapmıştık. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar etmiştik. Bakın buradaki zincirlerimin üzerine de aynı işlemi yapıyoruz. Şapkanın tere kısmında yaptığımız tüm işlemleri aynı şekilde bu zincir kısmına da yapıyoruz. Şimdi dostlar, bundan sonrası için ben size e, ne yaptığımı anlatacağım. Siz daha sonra e, siz de benimle birlikte devam edersiniz. Bundan sonra birkaç sıra düz ördük. Kaç sıra düz ördük hemen söyleyeyim size. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bundan sonra bakın altı sıra düz ördük. dört sık iğne ördük. Bir artır, bir arttırma yaptık. Daha sonra altı sıra hiçbir arttırma eksiltme yapmadan dört sıra düz ördük. Sonra tekrardan bir arttırma yaptık. Dikkat, burada on bir tane sık iğne yaptık. on bir sık iğne yaptık. Bir tane arttırma yaptık. Ve sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ettik. Sıra sonunda e, eğer sizin artan ilmekleriniz olursa yine söylediğim üzere bunlara takılmayın. Kaç tane ilmek attı? dört tane mi? beş tane mi? altı tane mi? Düz örün arkadaşlar ve bitirin. Ama totalde e, ortalama olarak on bir sık iğne örüp bir arttırıyoruz. Denk de gelebilir bu arada. Daha sonra düz sıralara devam ediyoruz. Bakın iki sıra daha düz örüyoruz. on bir sık iğne örüp bir arttırma yaptıktan sonra iki sıra daha hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Daha sonraki sırada on iki sık iğne örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yine aynen sizin sıra sonlarınızda birkaç tane ilmek kalırsa bunları da düz bir şekilde örüp sıranızı bitiriyorsunuz. Daha sonra iki sıra daha düz örüyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan ve şapkamızı bitiriyoruz. Şapkamızı Ee, iç kısmını ütü, buharlı ütümüzle ütülüyoruz. Kenarlarından ütülüyoruz. Ve aynı şekilde tele kısmını ütülüyoruz. Bakın burası şu anda böyle kalıyor. Burayı da ütülüyoruz. En son bitişinde son rötuş ütümüzü de yapacağız. Şimdi gelelim kenarına. Kenar süslemelerimizi yaparken bakın burada, buradaki kurdale kısmındaki kenarları yapmıyoruz. Burada sıramıza başladığımız ilmek belirleyicini koyup sıraya başladığımız nokta var. Bakın hemen şuraya denk gelen kısım. Bitiş kısmımızda yine kurdalenin bu kısım sonunda kalan bu kısım. Şimdi bu kurdaleyi şu şekilde zaten birazdan sizinle birlikte çalışacağız. Bu şekilde sabitleyeceğiz. Ve kurdalemizin kenarlarında herhangi bir işlem olmayacak. İşlemler şuralardan, kenar süslemeleri şuralarından başlayacak. Şimdi burada ben e, yelpaze model e, kenar süslemesi deneyeceğim. Sizler dilerseniz ter, ters sık iğne de yapabilirsiniz veya e, bir başka kolayınıza gelen yöntem yapabilirsiniz. Ben diğer şapkalardan biraz farklılık olsun diye bu modeli denemek istedim. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. Ee, en son bitiş arkadaşlar sık iğne yapmıştım. Sonra bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırmayla geldim. üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum ve tam dip noktasına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. Zincirimle birlikte totalde toplamda üç tane ikili trabzanım oldu. Alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncü ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bir ilmek kaydırma daha yapıyorum. Bir ilmek kaydırma daha yapıyorum. Modelimi belirledikten sonra bakın modelimi ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Daha sonra bir ve iki tane daha ilmek kaydırma yaptım. üç tane zincir çekiyorum bu noktada. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktaya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Ve yelpaze modelimi tekrardan çalıştım. Bakın zincirimle birlikte üç tane ikili trabzanım oldu. Alttan ilmek sayıyorum. bir, iki, üçüncü ilmeği ilmek kaydırmayla batıyorum. Tekrar ilmek kaydırma. iki, tekrar ilmek kaydırma. üç. Şimdi bu noktada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. İkili trabzan yapacağım. Zincirimle birlikte üç tane ikili trabzan yaptım. Alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar ilmek kaydırma ve bir tane daha. Şimdi buraya tekrardan modelimi başlıyorum yapmaya. Tamamını bu şekilde dönüyoruz ta ki şu noktaya gelene kadar. Evet, bakın bu noktaya kadar kenarların tümünü bu şekilde devam ettim. Daha sonra ipliğimi burada kesiyorum.
Ve ilmek kaydırma yaptığım noktadan ipliğimi içeri taraflarına, e, bir iğne yardımıyla bu ipliğimi de gizleyeceğim. Daha sonra uç kısımlarına da buharlı ütüyle bir ütü vuralım arkadaşlar. Daha sonra şuradaki kurdale kısmının yapım aşamasından devam edelim. Burada şapkamızın fiyonk kısmını birleştirmek için küçük bir parçamıza ihtiyacımız var. Şimdi onu yapmaya başlayacağız. Zincir çekerek başlıyoruz. Önce kilit işlemini yapıyorum. Daha sonra on beş adet zincir çekiyorum. on beş adet zincir çektikten sonra ilk ilmeğimi atlıyorum. İkinci ilmekten itibaren bakın arka kısımlarında kalan şu ilmekleri alarak sık iğne yapıyoruz. Bakın zincirimin şuradaki kısmı değil de arkasında kalan ilmeği alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda on dört sık iğneye ulaşıyorum. Bu noktada bakın son bir tane ilmeğim kaldı. Buna da sık iğne yapıyorum. Ve elimizde bir taraftan da bu şekilde el ütüsü yapın arkadaşlar, düzleştirin. Bir tane zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen dibindeki ilmeğe bakın zincirime değil dibindeki ilmeğe sık iğne yaparak başlıyorum. Sıra sonuna kadar her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım. Ve on dört tane sık iğne sayımı bu sırada da koruyacağım. Bakın en son ilmeğe şöyle batıyorum. on dördüncü sık iğnemi yapıyorum bu arada. Şöyle battım. Bir tane zincir çektim. Tekrardan örgümü çeviriyorum. Zincirime batmıyorum. İlk gelen ilmeğime batıyorum ve sık iğne yaparak başlıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sıra sonunda on dört olan sık iğne sayımı koruyorum. Bu sırada da son sıraya kadar geldim. Şimdi, e, dikiş için uzunca bir iplik bırakıp kesiyorum. Buradan ipliğimi çıkartıyorum. Kurdale kısmını nasıl yapıyoruz onu hemen gösterelim. Bu kenarda kalsın. Öncelikle bu kısmı en orta noktasını bulmamız gerekiyor. Şöyle elinizle düzleştirin. Bakın burada orta noktasını belli ediyorsunuz. Kenarlardan kurdalenizi bu şekilde bırakıyorsunuz. Orta noktayı belli ettikten sonra kenarlar bu şekilde yukarı doğru gelecek. Orta noktada bir katlama olacak. Şu şekilde. Bakın bu şekilde kurdalemiz oluşacak. Şimdi bu parçamızı buraya dikişini sağlayacağız. Uç noktasından öncelikle bakın şöyle şuradan iğne yardımıyla dikeceğiz. Bu iki parçayı sabitleyeceğiz. Daha sonra da bu parçamızı bakın şu noktada buraya biraz sabitleme işlemi yapacağız.
Çünkü havada kalsın istemiyorum. Bir yandan da buraya sabitleyeceğiz. Öncelikle bakın tekrarlıyorum. Öncelikle parçamızı bu şekilde birleştiriyorum. Birleştirme işlemini yaptıktan sonra yine bir iğne ve iplik yardımıyla bu parçamızı da alttan dikerek buraya sabitliyorsunuz. Evet, bakın parçamı bu şekilde alt kısmından dikişini sağladım. Şimdi kurdale kısmını da bu şekilde bu şapkamıza dikişini dikişine devam edeceğim. Bakın bir parçadan alıyorum ve bir de şapkadan alarak buraya sabitleme işlemini yapıyorum. Şapkamızın şu kısmında bakın normalde böyle bırakıyoruz artık klasikleşen model bu şekilde kurdalesi, ama siz biraz daha farklı olmasını istiyorsanız bakın şuralarından da kıvrımlar yapabilirsiniz. Şöyle sanki bir kurdale iç içe katlanmış gibi ve buralardan da bir iki yerden sabitleme işlemi yaparak kurdalenizi bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Evet, en son kurdalesine de şekil verdikten sonra hasır şapkamızı tamamıyla bitirmiş olduk. Bakın çok güzel, çok şık bir şapka oldu. Tam bir hanımefendi şapkası adeta. Evet, siz de benimle birlikte keyif alarak ördüyseniz, bu videoların da devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Bir başka projede görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.